Bu ses çatlaklıkları, nodül, bunlarla ilgili tedaviniz oluyor herhalde.
Tabii tabii. Ee,
En pratik yöntemler, yeni e, nesil yöntemler nedir mesela bu alanda gelişmiş?
aslında en temel şey şu. Yani sesinizden memnun musunuz değil misiniz? Bir memnuniyetsizlik varsa değiştirmek lazım.
Acı veriyor bazen.
Bu değiştirmeyi inanılmaz şekilde yapabiliyoruz artık. Mesela örneğin ses değiştirme ameliyatları yapıyoruz.
Mesela. Aa.
Ciyak ciyak bir kadın var, tiz sesli. Kocası tahammül edemiyor kadını. Artık boşayacak. Sesini kalınlaştırabilir misin?
Tabii tabii.
Ya daha şimdi daha büyük bir mucize söylüyor şimdi.
Evet.
Bütün herkesin en büyük ideali yıllardır dünyanın her yerinde evrensel bir gerçek. Herkes şarkıcı olmak istiyor.
Ama işler öyle yürümüyor.
Ha işte ama bunları da açalım ki değiştirmekten kastınız nedir?
Yani mesela sizden bir Pavarotti yapamam.
Hayır hayır. En azından makul ölçülerde bunu yapabilirliğini sağlayabilir misiniz mesela?
Ama mesela şu oluyor. Bakın bizim topraklarda, bu topraklarda erkek için ses tonunun birazcık kalın olması çok makbuldür. Tamam mı? Kalın ses çünkü otoriteyle doğrudan ilişkilidir.
Doğru.
Doğru.
Etkileyicidir.
Ama bütün şarkıcılarımız tenordur. İbrahim Tatlıses'ten, Özcan Deniz'den, Alişan'dan bilmem neye kadar. Biz erkekte ince, kadında kalın seviyoruz.
Evet. Bu durumda iki tane şey ortaya çıkıyor. Bir, şarkıcılar. Mesela dün bir tane şarkıcıya yaptım. Ee, Türk halk müzik sanatçısı. Daha tiz tonlardan uzun hava okumak istiyor. Mesela onun sesini incelttik. Birkaç ton.
Oldu mu?
Tabii tabii. Ama mesela bir yönetici geliyor, bir idareci geliyor, bir ne bileyim başka bir meslek grubu, aktörler mesela geliyorlar.
Enteresan. Mucize ya.
Onlar daha kalın, daha tok bir ses istiyorlar.
Çok önemli ama.
Şey mi bu? Yöntem basit mi? Yani e, operasyonel bir şeyle mi oluyor? Ha, ama kesin.
Ameliyat ama lokal anestezi.
Lokal.
Kişi sesini duyuyor. Enteresan şeyler var. Mesela ameliyat öncesinde kafa fotoğrafını çekmişiz. Ameliyattan sonra altı ay sonra kafa fotoğrafını çekmişiz. Aynı kişinin bakışları değişmiş.
Evet. Aa.
Kişinin çünkü kendiyle ilgisi algı, ilgili algısı değişiyor.
Tabii.
Etrafın da öyle.
Özgüven de artıyor.
Bu zaten öyledir. Yani insan kendini nasıl algılarsa etraf öyle algılar. İki kere iki dört.
Ee, peki mesela o söylemiş olduğunuz operasyon ne oldu? Ne kadar e, hastanede yatma, lokal yaptı?
Aynı gün. Aynı gün tabii.
Aynı gün bırakıyor.
Ama bir hafta konuşmuyor.
Peki öyle mi?
Bir hafta. Bir hafta konuşma.
Heh, bir hafta konuşmuyor. Beslenmesi falan ona göre mi oluyor?
Hiç problem yok.
Hiç normal yürüyor.
Çok ağrısız yapan bir ameliyat.
Çok güzel bir soru sordun. Tam da ona girecektim. Burada da yazıyor zaten. Şimdi benim reflüm var. Bende nodül oluşma nedenlerinden biri de mide asidi diye bir şey var ya Hakan'cığım.
Evet.
O bazen gece yakar gırtlağını.
Tamam.
Asitli, sodalı, gazlı içecek içersin yakar. Bütün bunlar işte sıcak hava, soğuk hava, terleme, bademciğimin olmaması benim sesimi değiştirdi. Siz acaba ses egzersiziyle ameliyatsız veya sese zararlı olan veya faydalı olan yiyecek ve içeceklerle bir şeyleri düzeltebilir misiniz?
Birinci basamak aslında ses hijyeni. Ne var bunun içerisinde? İşte bol su içme var. Reflüyü artıracak bir takım yiyecekler ve içecekler var. Bunları az tüketme.
Üç tane grup yiyecek var. Çok yağlılar, çok salçalılar, çok baharatlılar.
Bunlar da mı dokunuyor?
Bunları azaltmak lazım. Bunlar çünkü mideden asit çıkışını artırır.
Niye İbrahim Tatlıses acı biber
Dolayısıyla sesi bozar.
Yıllardır hep öyle bir şey vardır, hurafe vardır işte acı yiyin sesiniz güzel olsun derler.
yiyince?
Bak ne kadar aslında yanlış mı?
Yani İbrahim Bey'le hani görüşürüz arada biz.
İbrahim Bey değil, genel bütün bizim hayatın
<laughs> Tabii.
Yanlış.
sanat, bak yanlış.
Yanlış. Net yanlış. Üç grupta içecek var. Çok fazla çay kahve, çok fazla alkol ve gazlı içecekleri fazla.
Çay kahve de mi zararlı?
Şöyle bir sınır var. İşte günde bir fincan kahve. Şundan bir tane bir e, Nescafe.
O ne ki?
Veya bir tane Türk kahvesi.
Hadi canım. Yan oo.
Tabii tabii.
Ben zaten mesela atıyorum şeyden sorayım.
Veya, ve değil yani. <laughs> Ya o ya o.
Mesela diş bakımı var, saç bakımı var, o bak ses bakımı var mı?
Tabii tabii.
Ses teli bakımı.
Tabii tabii.
Rutin yapılması gereken değil mi?
Kesinlikle var.
Yani o var mı bu?
Profesyoneller için rutin yapılması gereken bakım var. Siz mesela ses profesyonellerisiniz. Hayatınızı sesinizle kazanıyorsunuz.
Evet.
Şarkıcı, oyuncu, oyuncusunuz gerçi de hani şarkıcı değilsiniz ama yine de oradan kazanıyorsunuz.
Yok ben her an olabilirim. O yüzden öğreneyim.
Ama bak çok önemli. Dediği gibi sesiyle bu seslendirme yapan birçok sanatçı arkadaşımız var.
Ses ısıtma ve soğutma egzersizleri var. Bir sporcuyu düşünün.
Tamam.
Yani spora başlamadan önce bir ısıtma egzersizi yapar, değil mi?
Stretching yapıyor. Tabii doğru.
Tabii. İş ses telinde de aynen böyledir. Bir takım egzersizlerle ısıtırız, daha sonra soğutma yaparız.
Onu sizi desteklemek için söylüyorum. Babam e, konservatuvarlı o. E, konserlerinden önce bazen otururduk. Bir bağırırdı Bismillahirrahmanirrahim. Ben işte baba derdim ne yapıyorsun? Oğlum derdi sesimi ısıtıyorum derdi.
Isıtıyor.
Tabii ben bilmem o iş konunun cahiliyim yani.
Selçuk Bey yıl,
Operacılar ısıtıyor.
Sizden hep e, ama bakın siz bir hekim olarak ne kadar önemli şeyler değil mi bunlar?
yılların tecrübesi.
Hani bilinçli kullanmak. Bir de anladığım kadarıyla buna bilinci de katacaksınız.
Eğitim şart.
Eğitim şey bravo. Aynen.
Maça giden döner sesi kısılmıştır.
Evet.
Değil mi? Maçta çok bağırır.
Ki bana çok olur.
Evet.
Bana çok olur.
Üç gün öyle gezer.
Aslında onun da eğitimini veriyoruz biliyor musunuz? Safe screaming denilen bir şey var.
Allah Allah.
Güvenli bağırma.
Allah. Nasıl hocam o? Diyaframdan mı?
Diyafram işin bir tarafı, yani nefes desteği işin bir tarafı. Rezonatörleri kullanmak denilen bir şey var. Gırtlağın içerisindeki kasları kuvvetlendirmek için bir takım sesli egzersizler var.
Kolay mı?
Ee, yani üç dört seansta aslında hallediyoruz.
Çok basit şeyleri sorayım. Buzlu içecek zararlı mı?
Faydası yok.
Ama zararı var mı?
Yani
Buzlu bir şey yaz geliyor yani. Limonata içeceğim, doldurdum buzlu.
Dedim Engincan çok içer.
yok.
Suyu böyle lakır lakır buzlu içen var. Buz sese zararlı mıdır?
Yok yok hiç.
Değil.
Böyle bir şey yok.
Aşırı sıcak çay, kahve, kaynar şey seven insanlar vardır.
Bu o tabii canım.
Soğumadan içer.
Ben mevzuyu anlatayım size de. Bakın ses gırtlak ön tarafta bir boru, yemek borusu arka tarafta bir boru. İkisi boğazda bu şekilde duruyor, tamam mı? Yediklerimiz içtiklerimiz arkaya gidiyor. Doğrudan ses telini çok etkilemiyor bunlar. Mesela konser öncesi şarkıcılara buzlu su içirirler, buzlu kola içirirler falan, sesi daha tiz çıksın diye. Yok böyle bir şey yani, olmaz.
Mesele ne? Hani yedik, yediklerimiz içtiklerimiz niye sesimizi etkiliyor? Reflüyü artırıyor. Mideden yukarıya doğru çıkan
Reflü.
Tabii işte benim eşim.
asitin miktarını artırıyor. Hepsi o.
Reflü. Bak nereden hocam? Ee, Sibel'in de benim eski eşimin e, sesi çok aralarda yani sorun yaşadığını ben biliyorum. O da kız iğne olur. Çünkü konseri var, iptal edemiyor.
Evet.
Önceden alınmış atıyor mesela diyelim ki Diyarbakır'da halk konseri kız yani çok.
Evet.
Onu iğne oluyor ve çıkıp tolere edebilir bir hale dönüştürüyor iğne, iğne.
Kortizon.
O nedir hocam? O sesi ne oluyor da o şey yapabilir hale getiriyor?
Yani Hakan Bey, kortizon yazarken doktorların eli titrer. Çünkü hani faydalarının yanında bir yığın zararı vardır.
Ha. Ha.
Mesela çok ünlü şarkıcılar var, e, profesyonel hayatta çok top düzeyde. Uzun dönem kortizon kullanıp bir takım sorunlar yaşayan insanlar var.
Tabii.
Dolayısıyla kortizon,
Onu tavsiye etmiyor. Çok mecbur.
E, Muazzez Abacı işte.
hayır, hayır.
Ha, bana, bana anlatmıştı.
Sadece böyle erteleyemeyeceği bir performans varsa.
Anladım. Çok artık değil mi yani?
Ancak, ancak evet.
Tolere edemiyorsunuz, mecbur kaldıysanız diyorsun.
O konuda bana çok baskı oluyor da şeyde.
Ha.
Kortizon yapın bu gecemi kurtarayım.
Evet, evet, evet. Yani orada direnç göstermek gerekiyor.
Şunu ben sorayım, en azından benim gibi yaşayanlar vardır. Maç deyince aklıma geldi hocam. Bende hiç ses kısıklığı olmazdı. Hayatımda bir kere yaklaşık yirmi iki yirmi üç yaşlarında böyle bir çok bağırdığım bir maçta sesim gitti. Çok zor geldi. Bir de genciz, böyle ses kısıklığı da hoşumuza gidiyor o zamanlar. Hava atıyoruz. Sesim kısıldı. Hani desinler biz de maçta diyelim böyle. Hava atacağız ya taraftarız falan. Fakat o ben de yaklaşık yirmi beş yıl boyunca o gün bugündür iki tane bağırayım sesim gidiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Onun bir toleransı vardıysa eğer o toleransım çok minimize oldu artık.
Hı hı. Ama şeyi düşünsenize, mesela bir bebeği düşünün.
Evet.
Saatlerce bağıra bağıra ağlıyor.
Bir şey olmaz, doğru.
Hiçbir şey olmuyor. Fizyoloji, yani kullanımı doğru yapmakla ilişkili bir şey. Onu unutuyoruz biz zaman içerisinde. Yanlış kullanmaya alışıyoruz.
Ben başka bir şey soracağım. Kısık sesle de Hakan aklıma geldi. Kısık sesle konuşmanın, ki bana verilen sorular arasında da var. Siz bunu sormamı rica ettiniz. Psikolojik nedenler olabilir mi? Bazıları böyle kısık konuşur ya. Ve böyle yavaş konuşur.
Yani.
Evet evet.
O psikolojik mi fizyolojik mi?
Daha
Yanlış bir yerden mi çıkarıyor sesi?
iki gün önce böyle bir hastam vardı. Bir, bir yakınını kaybediyor. Bir süre sonra ses böyle kısık bu şekilde çıkmaya başlıyor. Bu tamamen psikolojiktir. Ve tedaviyle tam olarak düzeltilebilir bir şey. Etkeni bulmak lazım. Mesele orada gırtlakta değil. Mesele seste değil. Başka bir şey. Eşiyle tartışmıştır.
Fısır fısır konuşanı ben sinir olurum mesela.
Bir yakınını kaybetmiştir. Bir hastalık geçirmiştir. Hani farklı bir şey vardır.
E bir de öyle ırklar var. Japonlar. Al kadınları konuşuyor mu? Miyavlıyor mu? E, fısıldıyor mu?
Adamlar da hepsi şey, sinirli gibi onlar. Böyle o garip mesela ben bazen eyvah kavga edecekler diyorum. Meğer seni seviyorum diyormuş falan. Onların falan yapıyor.
Konuşmanın tonu kültürle çok yakın ilişkilidir.
Meğer ne haber diyormuş.
Mesela İtalyanlar da çok bağıra bağıra konuşur.
Bağırır İspanyollar.
Evet, onlar mimikle konuşuyor.
Evet.
İnanılmazdır, gürdür sesleri böyle.
Bizdeki tanınız nedir? Yani Türk milleti olarak bizim sesle irintili olarak yaptığımız genel anlamdaki yanlış ne?
Biz şeyi çok az kullanıyoruz. Yani dar bir frekans aralığında konuşuyoruz. Tonlama, mimikleme çok yapmıyoruz.
Ha.
Nedense böyle yapınca da biraz toplumda şey karşılanıyor. Hani özellikle erkek için olmadı.
Abilik bozuluyor değil mi?
Evet, ağır abilik bozuyor.
İncelip çıkaramıyoruz yani sesi.
Sesimizi çok inceltip çok kalınlaştırmıyoruz.
Bir şey soracağım.
Daha monoton, mono şiddet konuşuyoruz.
Ama konuşmanın etkilisi bu değildir. Monoton konuşmak değildir.
Değil, değil.
Kullanmaktır.
Kullanmak lazım.
Peki kaç oktav? Yedi oktav var ya seste. Kaç ton yukarı veya aşağı indirebilirsiniz ses eğitimle?
Ya ortalama bir insan, standart eğitim almamış bir insan yaklaşık iki oktavlık bir ses aralığı vardır.
Ha.
Bu eğitimle net olarak artar. Direkt artar. Bizzat kesin.
Kesin artar.
Şan terapisi yapıyoruz mesela. Benim bir ses ekibim var. Şan terapisti başlamadan önce koyuyor önüne. İşte diyor ki iki oktav ses var. İlerledikçe matematiksel olarak gösteriyoruz insanlara. O iki buçuk oktava, üç oktava çıkıyor. Çıkar.
İbrahim Tatlıses'in yedi değil mi? Öyle idi.
İbrahim Bey
Yüksek o.
İdi.
ölçmedim, bilmiyorum.
Ama şey çok ilginç mesela, çıkartılabiliyor olması çok umut ümit verici bir şey.
Tabii.
Çünkü önemli ya, ses dediğiniz gibi yani normal rutin hayatta kullanırken de bize işimizde gücümüzde de etkileme anlamında faydalı olacak bir şey. Oyunculuk da öyle. Ses sanatçısı olabilme ihtimali demiyorum ki ben olağanüstü sese dayalı olarak bir sanatçı ol. Birçok benim sanatçı arkadaşım var. Yani çok e, iddiasız parçalarla da popüler olup parasını kazanabilen gibi gibi.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani siz diyorsunuz ki en azından belli bir standartta ben bunu geliştirebiliyorum. Bu bilimsel bir gerçek. E, mevcutu en azından arttırmak adına tatmin edici sonuçlar alabiliyorsunuz diyorsunuz.
İki şey yapıyoruz. Bir habilitasyon, mevcudu geliştiriyoruz.
Ha işte onu diyorum.
İkincisi rehabilitasyon, bozuğu düzeltiyoruz.
Tamam.